Evet arkadaşlar, yüz yüze videoları bir süre unutabiliriz. Neyse, hızlıca bir tane yine Hollandaca Almanca videosu yapalım. Aslında Hollandaca kitap almadım çünkü öyle garip bir Filistin meselesiyle ilgili kitap gördüm arkadaşlar. Mossad Mossad içinde garip şeyler yazıyor. Bizim zaten insanlarımız o tür şeylerden nem kapıyorlar. Aslında Türkiye'yi anlatan bir kitap aldım açıkçası. Yani resimleriyle falan. Evet, Türkiye'nin en iyi illeri videosu yapıyoruz ya. Turkey yazıyor, bak gördünüz mü? Çok güzel resimler var içinde. Yani açıkçası bir tane Korece kitap vardı, çok kalın ama güya işte İngilizce bilenlerin Korece öğrenmesi için, ama çok yavaş öğretiyordu. Yine bir Almanca öğreten kitap vardı, çok yavaş öğretiyordu arkadaşlar. O yüzden bugün videolar hep üç dakikalık, bu da maksimum üç buçuk dakika olacak arkadaşlar. Bakın bu karda, kışta, eksi derecelerde gelip burada Felemenkçe, Almanca kitap bulmaya çalışıyoruz. Aslında mevcut kitaplar da yeterli belki ama hani sürekli sedentar yaşamak da sağlıklı değil. Neyse. O yüzden Booksmart güzel bak, size reklam falan izletmiyor. Sonra işte Read German var, tamam mı? Lingutan, LingQ diye bir şey var. Onlarda otuza yakın Almanca hikaye var. Sonra bir tuşa bastığınızda onları Hollandaca'ya çeviriyor. Yani zaten Google Play Almanca'ya hizmet ediyor. Ben onu anladım. O yüzden zaten bizim sayfada da düşüş var Almanca videolarda. Yani tabii Türkiye'de de insanlar Almanca öğrenmek için o kadar çok hani para falan akıtınca bu sayfaların ya uygulamaların artmasına şaşırmadım. Ben size hiç ezberlemeden öğrenme yöntemi öğretiyorum arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey aslında. Bir gün eninde sonunda değerini anlayacaksınız. Hava da abartı soğuk harbiden. Yani ezberleyerek öğrenme yöntemi zaten bilinen bir şey yıllardır. Yani o yüzden ben aslında idealinde İskandinav dillerinden başlayıp dil öğrenme mantığını size yerleştirip sonra Hollandacadan devam edip, ki Hollandaca Almanca çok yakın bir dil. Sonra en son Almancayı göstermek istiyordum ama hani zaman da buna el vermiyor, o yüzden. Ama Almanca öğrenenlerin en büyük avantajı Die Welt gazetesindeki o sabit makaleler işte. Bu soğuk havada kim gitmek istemez Tahiti'ye, Hawaii'ye, Fiji adasına. Çok güzel tropik yerlerden bahsediyor. Makaleler çok ve çok güzel yani, çok İç açıcı makaleler var arkadaşlar. Neyse, bugünkü videoyu burada keselim çünkü harbiden don, donacağız, gerek yok buna. Hayatta kalalım, daha çok video yapalım. İyi geceler, have a nice day, bye. Berlin, Münih, Viyana, Zürih, iyi akşamlar, bye.